Los Angeles'ta kalabalık sokaklar ve rutinlerine dalmış insanlar normal bir sabah yaşamaktadır. Kentin acil durum yönetimi ofisinin yeni atanan yöneticisi Mike, kendisi ve on üç yaşındaki kızı Kelly için kahvaltı hazırlar. Ancak tatile çıkma planları güçlü bir depremin şehri sallamasıyla aniden kesintiye uğrar. Hastanede Doktor Calder sedyeden düşmesini engellemek için hastasına sarılır. Beklenmedik olaya rağmen Mike işe gitmeye karar verir ve Kelly'yi bir bebek bakıcısına emanet eder. Ofise gelen Mike, iş arkadaşı Emmett tarafından depremin önemli bir hasara yol açtığı ve tatile çıkmayı yeniden düşünmesi gerektiği konusunda bilgilendirilir. Meraklanan Mike durumu bizzat değerlendirmeye karar verir. Bir su şebekesinin patladığı ve gaz kesintisi olduğunu keşfeder. Bu arada Kırmızı Hat metrosunun genişletilmesi için kurulan bir şantiyede işçiler bir yandan çalışırken bir yandan depremin büyüklüğü üzerine bahse girerler. Alışılmadık bir gürültüyle irkilirler ve tünelden garip sarı bir gazın salındığına tanık olurlar. Aceleyle vücudunun yarısında ciddi yanıklar olan bir işçiyi kurtarırlar. Mike bu olayların haberlerini alır ve yanıkların meydana geldiği parka gider. Birden fazla kurbanda benzer yanıklar meydana gelmiş ve herkes bu yanıkların buhardan kaynaklandığını düşünmüştür. Mike ise bu açıklamadan şüphe duymaktadır. Paralel metro hatlarını askıya alma girişimlerine rağmen M T A Başkanı Olber, trenlerin risk altında olmadığına inandığı için bu fikri reddeder. Olber'ın projeden duyduğu gurur, demiryolu inşaatının geçici olarak durdurulması yönündeki talepleri görmezden gelmesine neden olur. O sırada cesetler incelenmek üzere adli tıpa götürülür. Doktor Calder, yanıklardan yayılan ve buhar ya da gazın neden olmadığını gösteren tuhaf bir kokuyla irkilir. Kısa bir süre sonra Emmett, Mike'ı davayı takip etmekten vazgeçirmek için parka gelir ve gaz sızıntılarının kendi uzmanlık alanları olmadığını vurgular. Mike yine de kararlılığını korur. Kurallara karşı gelen Mike ve iş arkadaşı Gator, kanıt toplamak için kanalizasyona girer. Tünellerde ilerlerler ancak hava giderek boğucu bir hale gelir ve dumanlar nedeniyle nefes almak zorlaşır. Metro trenleri yakınlardan geçerken tünel titrer. Gator bir grup kömüre dönmüş sıçan bulur ve lastik eldivenlerinin de yavaş yavaş eridiğini fark eder. Aniden betondaki bir çatlaktan kavurucu gazlar fışkırır ve tüneli su basar. İkili canlı canlı yanmamak için canavli ile kaçarlar. Kanıtlarla donanmış olan Mike, Emmett'e parkı kapatması talimatını verir. Daha sonra Olber tüm şehrin jeolojik olarak dengesiz olduğunu ve altına tüneller inşa etmenin akıllıca olmadığını savunan bir jeolog olan Amy'yi tanıtır. Mike onu parka getirir ve burada özel ekipmanlar kullanarak çeşitli çalışmalar yürütür. Vardığı sonuç tuhaftır. Şehrin altında hızla bir yanardağ oluştuğuna ve erimiş lavların yer altına aktığına inanmaktadır. Somut kanıtları olmadığından Los Angeles'ta bir yanardağ fikrini mantıksız bulan Mike'ı ikna etmekte zorlanır. Bu arada park çeşmesinin heykeli yavaş yavaş batar ama kimse görmez.
Akşam Amy ve asistanı Rachel yağmur suyu kanalındaki kaza yerini araştırırlar. Yerde daha önce gaz çıkan bir çatlak keşfederler. Yeraltı tünellerinden geçerek örnekler toplarlar. Daha güçlü bir başka deprem meydana gelip şehir genelinde yaygın bir elektrik kesintisine neden olur. Mike yatağından fırlar ve hemen kızı Kelly'yi alıp güvenli bir yere götürür. Yer altında makinist durdurmaya çalışırken gece treni ilerlemeye devam eder. Karşısına çıkan ve yolu kapatan enkaza çarpar. Deprem tüneli çatlatır ve Rachel tehlikeli bir pozisyonda kalır. Duman yoğunlaşır ve tünel dayanılmaz derecede sıcaklaşır. Trajik bir şekilde yakıcı bir buhar patlaması Rachel'ı sararak alevler içinde bırakır. Amy travmatik olayın etkisiyle tünelden çıkar. Çeşmeyi gözlemlerken suyun kaynadığını fark eder. Önemli binalar gücü yeniden sağlamak için jeneratörleri devreye sokar. Mike ofisin güvenli bir sığınak olduğuna inanarak Kelly'yi de yanına alarak evden çıkar. Birdenbire her rögardan devasa buhar gayzerleri fışkırır ve araçların duraklamasına neden olur. Duman havayı dondurur ve yukarıdan kayalar iner. Koşullar hızla kötüleşmektedir. Düşen kayalar erimiş lav bombalarına dönüşür ve çarpmanın etkisiyle yangın çıkar. Evler patlar ve trafik ışıkları da dahil olmak üzere yap- yapılar kaosa yenik düşer. Paniğe kapılan vatandaşlar kaçışırken kazalar tetiklenir. M T A ofisindeki Olber tünellerde mahsur kalan trenin farkına varır ve bir kurtarma görevine liderlik etmeye karar verir. Bu sırada trenin makinisti dehşete düşmüş yolcuları teselli ederek kapıları açmaya çalışır. Ancak kapılar açılmaz. Başka bir yerde Calder kendini trafikte sıkışmış halde bulur ve bir lav bombasının yeni gelen bir itfaiye aracına çarptığına tanık olur. Mike perişan haldeki vatandaşları yatıştırmak için arabasını durdurur. Ancak yağma çoktan başlamıştır. Düşen küllerin ortasında Amy'nin dikkati dağılmışken biri onun ekipmanlarını çalar. İtfaiyeciler felakete karşı cesurca savaşır. Mike ofise ulaşmak için çabalar ancak Calder'ın yaralı biriyle ilgilendiğini fark edince duraklar. Calder, itfaiye aracı hakkında Mike'ı bilgilendirir ve itfaiyecilere yardım etmesini ister. Şehir bir başka depremle sarsılır. Bir bina yıkılır ve üzerlerine cam parçaları yağar. Amy'nin teorisi katran çukurlarından çıkan lav Wilshire bulvarından aşağı akıp yoluna çıkan her şeyi yuttuğunda doğrulanır. Araçlar cehenneme yenik düşer ve dehşete kapılan Kelly, pantolonu alevler içinde arabadan kaçar. Mike yanına koşar, onu kucağına almadan önce alevleri söndürür. Etrafı yaklaşan lavlarla çevrili olan Mike arabasına atlar ve lavlar tarafından yutulmadan önce tam zamanında sığınacak bir yer bulur. Lavlar devrilen itfaiye aracını yutar ve cesur bir itfaiyeci sıkışan yoldaşını kurtarmaya çalışır. Ne yazık ki çabaları boşa gider ve ikisi de yanar. Bir başka patlama Mike'ın Kelly'yi Calder'a emanet etmesine ve diğer yaralılarla birlikte hastaneye sığınmalarına yol açan devasa bir patlamayı tetikler. Kelly gözyaşları içinde babasının da gelmesi için yalvarır. Ancak Mike bir kez daha işine öncelik verir ve onu geride bırakır. Haber helikopterleri bölgeye akın ederek lavların Los Angeles'ın ana caddesine doğru yavaşça İlerleyişini yayınlar. İnsanlar yıkılan evlerinden kaçar. Amy, Mike'la güçlerini birleştirerek emniyet güçleri ve itfaiyecilerle birlikte güvenli bir tahliye organize eder ve lavı kontrol altına almaya çalışır. Mike, lavların ilerleyişini durdurmak için geçici bir bariyer inşa etme planı yapar ve herkesi bir otobüsü itmeye ve koruyucu bir duvar oluşturmak için lastiklerinin havasını indirmeye çağırır. Daha sonra Mike ve Amy bilinçsiz bir kişiyi kurtarmaya çalışırlar. Ancak yanan bir ağaç devrilerek yollarını kapatır. İtfaiyeciler merdivenlerini uzatır ve cesedi dikkatlice üzerine yerleştirir. Ancak lavların üzerinde ilerlerken kurbanın bacakları alev alır ve paniğe neden olur. Merdiven sallanır ve kırılır. Ancak itfaiyecilerin sayesinde güvenli bir yere düşer. Amy şehirden vazgeçmeyi ve tahliyeye odaklanmayı düşünür. Ancak Mike bir çözüm bulmaya kararlıdır. Polisler, belediye çalışanları ve itfaiyeciler lavları hayati noktalardan uzaklaştırmak için ellerine aletler alır. Lavlar kırmızı hat tünellerini doldurmaya başlar ve Olber kaza yapan trendekileri kurtarmak için ekibine liderlik eder. Herkesi baygın halde bulurlar ama onları güvenli bir yere sürüklemeyi başarırlar. Olber makinistin kayıp olduğunu fark eder ve yaklaşan lavlar yüzünden eriyen ayakkabılarına rağmen onu kurtarmak için cesurca geri döner. Kendini suçlu hisseden Olber, lavlara yenik düşmeden önce makinisti güvenli bir yere fırlatarak kendini feda eder. Amy yerin eğimini ölçmek için bir basketbol topu kullanır ve benzin istasyonuna giden yolu bulur. İşçiler lavın yönünü değiştirmek için araçları itmeye devam eder. Ancak çabaları pek işe yaramıyordur. Acil durum kamyonları gelir ve Mike'la Amy kritik bir kavşakta beton bariyerler oluşturma planı yapar. Kabuk oluşturmak için su püskürten helikopterlerin yardımıyla lavı havuza almayı ve ilerlemesini durdurmayı başarırlar. Siviller de dahil olmak üzere mevcut herkes Mike'ın kesin talimatları doğrultusunda barikatın korunmasına yardımcı olur. Bu arada tıbbi çadırlar, veterinerler hayvanları kurtarmaya katılırken Calder yaralı çocuklarla ilgilenir ve Kelly'ye onları eğlendirme görevini verir. Barikatın tamamlanmasıyla birlikte itfaiyeciler lavları suyla ıslatmak için hortumlar ve kamyon topları kullanır. Helikopterler yardıma katılarak lavı hareketini durduracak kadar sertleştirir. Zafer kutlanır ancak Amy endişelenmeye devam eder ve araştırmak için metro tüneline girer. Bir cihaz kullanarak lavın hala yer altında hareket ettiğini doğrular. Mike'la acilen temasa geçerek patlamanın dinmediğini, sadece başka bir yere kaydığını açıklar ve bunu Hiroşima bombasının yıkıcı gücüyle karşılaştırır. Lavlar şu anda kırmızı hat metro uzantısının sonunda tam olarak tıbbi çadırların bulunduğu yere doğru ilerliyordur. Mike, Amy'nin yanına koşar ve tünele bir video kamera indirirler. Ancak hızlı hareket eden bir lav akışı tarafından yakılmasına tanık olurlar. Hızı analiz ederler ve patlamanın otuz dakika içinde kırmızı çizginin sonunda gerçekleşeceğini fark ederler. Mike hızla Emmett'e tıbbi çadırları boşaltmaya başlamalarını bildirir ve umutları azalan Amy ile yapabileceklerini tartışır. Mike bir bina görür ve aklına bir fikir gelir. Patlayıcılar kullanarak caddede kanallar açmaya ve lavları Ballona deresine yönlendirmeye karar verirler.
Bu dere nihayetinde Pasifik Okyanusu'na ulaşıyordur. Karayolu ters yönde eğimli olmasına rağmen lavların şehre girmesini önlemek için yirmi iki katlı bir binayı yıkmayı planlarlar. Ekip aceleyle patlayıcıları hazırlarken Mike, Amy'ye kızını bulmasını söyler. Amy, Mike'ın kızının kayıp olduğunu, kayıp bir çocuğu aramaya çıkıp dönmediğini öğrenir. Ekip zamana karşı yarışır. Görevlerini tamamlamak için sadece yirmi dakikaları vardır. Gator ve ekibi merkezin içine bombalar yerleştirir ancak yine deprem olur. Patlama beklenenden erken gerçekleşir ve tahliye sırasında sokağın tahrip olması ve hastaların alev alması nedeniyle kaosa neden olur. Merkezin içinde bir işçi çöken bir kolonun altında kalır ve Gator onu kurtaramaz. İlerleyen lavlara rağmen Gator görevi bırakmayı reddeder ve son patlayıcıyı patlatmak için kendini feda eder. Patlayıcılar teker teker ateşlenirken Mike kızının ve çocuğun tehlikede olduğunu fark eder. Tam bina çökerken onları hızla güvenli bir yere iter. Plan başarılı olur ve lavlar okyanusa açılan bir tünele yönlendirilir. Herkes kutlama yaparken Amy Mike'a bakınır. Birden Mike, Kelly ve çocuklarla birlikte enkazdan sağ salim çıkar. Külle kaplanmış olan bu insanlar yağmur külleri temizleyene kadar birbirinden ayırt edilemezdir. Amy yetki kendisinde olsaydı şehrin yarısını feda ederek farklı bir karar vereceğini kabul eder. Ona pes etmemeyi öğrettiği için Mike'a minnettarlığını ifade eder. Tam o sırada Emmett yeni bir acil durumla gelir. Ancak Mike kızıyla tatile gitmeyi tercih ederek bu çağrıya cevap vermeyi reddeder.